Çemişgezek ilçesi sınırlarında bulunan Keban Baraj Gölü'nde kuraklık nedeniyle su çekildi. Tarihi Pulur, Sakyol ve Yeniköy höyükleri gün yüzüne çıktı. Keban ilçesinde elektrik üretimi ve sulama amacıyla bin dokuz yüz altmış beş yılında yapımına başlanan Keban Baraj Gölü yaklaşık kırk yedi yıl önce su tutmaya başladı. Baraj göletinin dolmasıyla bölgedeki birçok yerleşim yeri ve Çemişgezek'te bulunan Pulur Sakyol'la Yeniköy höyükleri su altında kaldı. Bu yıl yurt genelinde yaşanan kuraklık ve aşırı buharlaşma nedeniyle baraj suyunun çekildiği bölgede binlerce yıllık tarihe ışık tutan bu iki höyük de gün yüzüne çıktı.
Özellikle Kura-Aras kültürü açısından oldukça önemli arkeolojik bulgular elde edildi. Bunlardan en önemlisi Pulur Sakyol'un e, kuzeybatısında yer alan yerleşim içi intramural mezarlığıydı. Biliyoruz ki Kura-Aras kültürü milattan önce üç bin iki yüz ve iki bin iki yüz yıllar arasında Kafkaslardan başlayıp e, Fırat, yani bulunduğumuz coğrafyaya, buradan da e, Suriye'ye kadar yayılım gösteren önemli bir kültür. Anadolu açısından da oldukça önemli. Bu yerleşim içi mezarlar e, krali, elit mezarlar olması açısından önemli. En yakın buna benzer örneği Arslantepe'de bulunmakta. Bunlar oldukça önemli arkeolojik veriler sunmakta bizler için. Arkeoloji dünyasına bir an önce e, kazandırılması için kazıların yapılması gerekmekte.
Valilik koordinesinde çalışma yürüten Tunceli Müzesi Müdürlüğü ekipleri de höyüklerin son durumu hakkında bilgi sahibi olmak için bölgede inceleme yaptı. İncelemede bazı arkeolojik bulgu ve kalıntılara rastlandı.
E, Kura-Aras kültürünün kuzeye yayılımında en uç noktalarından birini buranın oluşturması çok önemli. Ve bu açıdan aslında bulduğumuz elit mezar da bu açıdan önemli. En kuzeydeki elit mezarı ve sanduka mezarları oluşturacak, teşkil edecek kilit rol üstlenen merkezlerden birisi. Evet, kazısı yapıldı ama e, maalesef üçte bire bile kazılmadan sular altında kaldı. E, şimdi suların gelgit yaparak ortaya çıkardığı mezarlar bu açıdan oldukça önemli.
Müze Müdürü Kenan Öncel gözetiminde höyükleri inceleyen akademisyen Umut Parlıtı, arkeolog Özgür Şahin ve Ali Haydar İmre bölgede halen birçok arkeolojik bulgu ve kalıntının olduğunu tespit etti.
Bu iki höyümüz, e, suların altında kalan bu iki höyümüz gün yüzüne çıktı. Biz de e, arkadaşlarımızla birlikte bu iki höyüğün e, durumunu görmek, e, yerinde incelemek, yani var mı bir e, tahribat e, ve benzeri gibi durumlar, onları tespit etmek amacıyla alana geldik. Alanda incelemelerimizi yaptık. E, burayla ilgili neler yapılabilir, ne yapmamız gerekiyor, onların üzerinde e, çeşitli düşünceler ürettik.